Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men khaffet mevazinuhu fe ulaikellezine khasiru enfusehum bima kanu bi ayatina yazlimun. Ve lekad mekkennâkum fil ardı ve cealnâ lekum fihâ ma'âyiş qalilen mâ teşkurûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam Üsküt ya Ebu Bekrin isnâni Allahu sâlisuhuma. Kâlehu fil gâri lemmâ kâle Ebu Bekrin lev enne ba'dahum tatta basaru ra'âna. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve Şaban-ı şehri, Şaban benim ayımdır buyurmuş olduğu şu Resulullah'ın ayı içerisinde Kadir Gecesi'nden daha kıymetli olduğunu bazı alimlerin rivayet etmiş olduğu Cuma gününde ve en kıymetli vakitler olan şu vakitlerde Rabbimizin kelamı Kur'an-ı Kerim ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleri ile meşgul olmak üzere Mevla Teala bizleri birlikte eyledi. Allah-u Teala Hazretlerimiz okuyacağımız, anlatacağımız ve dinleyeceğimiz ayet ve hadis-i şeriflerden, sözlerden tam müstefid eylesin. Kılacağımız cuma namazımızı mübarek eylesin, makbul eylesin. Bütün ibadet ve taatlerimizi Rabbim, Rabbimiz kabule şayan eylesin. Allah'ımıza çok yalvarmalıyız, yakarmalıyız. Rabbimize çok dua etmeliyiz. Allah'ımız yaptığımız ibadetlerimizi kabul buyursun. Meccanen, ihsanen, lütfen kabul buyursun. Evet, bizim görevimiz son derece gayret edip Rabbimize ibadetlerimizi beğendirmeye çalışmaktır. Ama kabul edecek olan Allah'tır, Rabbimizdir. Yani illa Mevla Teala kabul edecek diye bir şey yok. Yani Mevla Teala dilerse kabul eder, dilerse reddeder. Onun için yalvaracağız Rabbimize. Bu günleri, geceleri, bu ayları hep fırsat bileceğiz, ganimet bileceğiz. Şaban-ı Şerif içerisinde işte Bu ay içerisinde en fazla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmek. Allah'ımızın biricik peygamberi, bütün peygamberleri elbette Rabbimiz katında çok değerli ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir başka değerli. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz sadece ona ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Alemlere ancak seni rahmet olarak gönderdim buyurmuş olduğu bir peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum men kellemallahu ve rafa'a ba'dahum derecat buyuruyor Allah'ımız. O peygamberler arasında fazilet farkı var diyor Allah'ımız. Muhammed Mustafa'ya derecelerce farklılık verdi Rabbimiz. Mevlamız onu üstün etti. Bütün peygamberlerin peygamber olmasına sebep etti. Eğer o peygambere, o Muhammed Mustafa'ma yaşar, yaşar ve onun asrına ulaşırsanız, o ona kavuşursanız onun şeriatına gireceksiniz, ona tabi olacaksınız, ona yardımcı olacaksınız, kabul ediyor musunuz diye Mevla Teala onlardan söz aldı. Onlar da kabul ettiler ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine kendileri ne oldular? Peygamber oldular. Yani peygamberlerin dahi peygamber oluşuna sebep olan bir peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz ey ümmeti Muhammed, ümmetlerin arasında en hayırlı ümmet olarak çıkartıldınız buyurmasında hikmet ne? Ne için en hayırlı ümmet oldunuz? Çünkü siz Muhammed Mustafa'nın ümmetisiniz. Bir, te'murûne bil maruf, marufu, iyiliği emredersiniz. Ve tenhevne anil münker, münkerattan insanları alıkoyarsınız. Kaçındırmaya gayret edersiniz. Kendinizi düşündüğünüz gibi kardeşinizi de düşünür, onların da iyiliğini istersiniz. Sadece dünyasının iyi olmasını değil, ahiretinin de iyi olması için gayret edersiniz. Onun için siz çok hayırlı ümmetlersiniz. Ümmetlerin arasında en hayırlı ümmetlersiniz buyuruyor Rabbimiz. Dolayısıyla neredeyiz, hangi konumdayız, hangi değerdeyiz, kimin kavuşamadığı nimetlerdeyiz? Onu iyi bilmek lazım ümmeti Muhammed olarak. Bak, diğer ümmetlerin kavuşamadığı bir nimetteyiz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin ümmetiyiz elhamdülillah. Bunun kıymetini bilmeli, ona çok salat etmeli. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. İnna Allah, muhakkak Allah ve melâiketehu, melekleri yusallûne alen nebi. O Nebi-i Zişan'a salat ediyorlar.
Allah ve melekleri o Muhammed Mustafa'ya salat ediyorlar. Ya eyyühellezine amenu, ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım, sallu aleyhi ve sellimu teslima. O peygamberime Muhammed Mustafa'ma sizler salat ve selam ediniz buyuruyor Rabbimizin emri. Onun için çok salat getiriyoruz, çok salavat getiriyoruz, ona çok dualar ediyoruz. Hani makamı Mahmud'u ver ya Rabbi diyoruz ezan duasında. Ondan sonra vesileyi ve fazileyi ona ikram et ya Rabbi diyoruz. Vesile nedir? Fazilet nedir? Vesile nedir? Vesile işte aracı olmak, şefaatçi olmaktır. Makamı Mahmud kendisine ilk önce şefaat et, etme hakkı verilmesidir. O makamdır. İlk şefaat etme hakkı Muhammed Mustafa'ya verilecektir sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse vesile de işte aracı oluyor. Rabbimiz bizimle, bizimle Rabbimizin arasına Muhammed Mustafa'sını aracı koyuyor. Diyorlar ki niye araya başka şeyleri koyuyorsunuz? Aracı niye elde ediyorsunuz? Rabbimiz, Mevlamız halbuki kendisi buyuruyor. Vebtegu ileyhil vesilete. Bak, vebtegu ileyhil vesilete. O Allah'a ulaşmak için vesile talep ediniz. Aracı koyunuz. Bak, Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bile aracı ile iş bitiriyor. Aracı ile iş görüyor. Mevla Teala birçok ayet-i kerimede, bir, bir, birkaç ayet-i kerimede ne buyuruyor? Biz yaptık, biz ettik diyor. Ama bazı ayet-i kerimelerde melekler yaptı diyor. Mevla Teala bazı ayet-i kerimede melekler yaptı diyor. Ne demek? Aslında yaratan Allah değil mi? Allah, ama kimler vasıtasıyla yapıyorum diyor? Melekler vasıtasıyla yapıyorum diyor. Bütün işleri tedbir eden benim bir ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Bir ayet-i kerimede de meleklerim tedbir ediyor. Meleklerim ne yapıyor? O işleri yapıyor buyuruyor. E ne demek bu? E onlar vasıtasıyla ben yapıyorum demek oldu. Şimdi Mevla Teala bak aracılar ile iş bitiriyor. Hep işte Berat gecesinde anlatacağız inşallah. Bütün insanların başına gelecek olan bütün işlerin nuskaları belirli olan, görevli olan meleklere verilecek. Ölecekler, doğacaklar, depremde olacaklar, yangın kendisine ulaşacaklar, açlık, kıtlık olacaklar, bereket görecekler, güzellikler görecekler, ömrü uzun olacaklar. Neler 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 hep tevdi edilecek olan kimler olacak? Melekler olacak. E, yaratan Allah'tır. Amenna ve saddakna. Ama Mevla Teala iş görüyor. Kimlerle? Meleklerle, vesilelerle iş görüyor. Mevla Teala bulutsuz yağmur yağdıramaz mı? Yağdırır. Topraksız Mevla Teala elma çıkarar mı? Yaratamaz mı? Ne bileyim soğan yaratamaz mı? <laughs> Yaratır. Mevla Teala vesile işte bak vesile, o da vesileler, sebepler ile iş görüyor Mevla Teala.
Bulut olmadan yağmurun yağdığını gören Hazreti Ayşe validemize Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Sebepleri senin gözünden kaldıran Allah'a hamdolsun dedi. Değil mi? Bulut yok ama yağmurun yağdığını Hazreti Ayşe validemiz fark ediyor. Allah-u Teala bulutsuz da yaratır. Yaratacaktır zaten. Ahirette göreceksiniz. Mevla Teala hiç sebep yok. Bir anda, bir anda her şey olacak. Bir anda. Oturduğun yerde her istediğin olacak. Yani toprak yok, hasat yok, ziraatçı yok, ne bileyim ekin yok, tarla yok. Ya var da hani onlara ihtiyaç yok. Mevla Teala bir anda her şeyi yaratacak. İstediğin anında olacak. E, sebepler alemini geçeceğiz ahiret aleminde. Sebep yok artık. Mevla Teala اِذَا أَرَادَ شَيْئًا اَنْ يَكُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ. Bir şeyi murad ettiği zaman ona ol der, hemen oluverir. Olacak. Oluyor da zaten aslında ama dünyada birer merhale merhale işte vesileler Mevla Teala koyuyor, aracılar koyuyor. Onun için ey kullarım siz de vesile talep ediniz. Vesile bana ulaşmak için vesileler talep ediniz. Nedir o vesileler? İşte başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mürşit olmadan olur mu? Usta olmadan çırak yetişir mi? Usta olmadan keseri ver bakalım birisinin eline. İlk vuracağı yer parmağı olur. Nasıl kesecek, nasıl takacak, nasıl çakacak? Nereden bilir? Nereden bilebilir? Bir öğretmen olmadan nasıl yazı öğrenebilir bir çocuk? Bir hoca olmadan nasıl Kur'an okur bir çocuk? Nasıl dini öğrenir bir çocuk? Bir imam olmadan nasıl bu insanlar nasıl hareket edecekler? Nasıl bilirler? Bilemezler. Herkes Mevla Teala işte aracılar koyuyor, vesileler koyuyor. Vebtegu ileyhil vesilete buyuruyor. Vesileler talep ediniz buyuruyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim vesilemizdir. Şefaatçimizdir, aracımızdır. İşte sizi bazen kandırıyorlar. Ya şefaatçi yok, aracı yok, bilmem ne yok. Haşa ve kella. Her gün ayet-i kerimede okuyoruz. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih. Allah katında kim şefaat edebilir? Ancak onun izniyle. Ne demek onun izniyle? Onun izniyle şefaat edecek demek. Ha demek ki Allah'ın razı olduğu başka ayet-i kerimede de Mevla Teala'nın razı olduğu kullar olacak şefaatçi olanlar. İzâ kâne yevmul kıyameti şufi'tu buyuruyor Buhari Şerif bu hadis-i şerif. Kıyamet gününde ben şefaatçi kılındım ve en büyük şefaatim kime olacak? Ümmetimin en büyük günahkarlarına olacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse vesile yok, fazilet yok, üstünlük yok, ne bileyim e, keramet yok, ne bileyim e, hepsi eşit, hepsi seviye. O da bizim gibi, biz de onun gibi. Böyle bir peygamber olabilir mi cemaat-i Müslümin? Kandırıyorlar. Allah muhafaza eylesin. Ayetlerle bizleri uyutmaya çalışıyorlar. Ayetleri de e, alet ediyorlar. Halbuki Ayetleri iyi anlamak lazım. Bir ayet bir ayet-i kerimeyi tefsir eder. Bir hadis-i şerif ayetleri tefsir eder. Onun için yani bütünüyle İslam'a vakıf olmak lazım. İslam'a hakim olmak lazım. Dini mubini İslam'ı bilmek lazım. Öyle yarım hoca olup din yıkanlardan olmamak lazım. Yarım hoca bunlar. Allah tamamlasın. Mevla Teala tam etsin. Mevla Teala itikatlarını düzelsin. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam olmadan olur mu? O en büyük şefaatçimiz. Makamı Mahmud kendisine verilecek olan, fazilet ve vesile kendisine ikram edilecek olan Muhammed Mustafa'mız sallallahu teala aleyhi ve sellem. Onun için ona diyor Rabbimiz işte salat edin. Aslında salat etmek ne demek? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. O Muhammed Mustafa'ya salat et ya Rabbi. Salat Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua. Lugavi manası bu. Ama aslında ne demek? Şu demek. Ya Rabbi demek. Ya Rabbi, o Muhammed Mustafa'ya diyorsun ki sen alemlere rahmet olarak gönderildin. Ve yine o Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a diyorsun ki harisun aleykum bil müminine raufur rahim. Ey kullarım, o Muhammed Mustafa size çok haris, çok düşkün, rauf ve rahim, çok acıyıcı, çok düşkün. Ayağınıza diken batsa kederlenir. O kadar size düşkün olan bir peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Peki ya Rabbi, o Muhammed Mustafa da diyor ki, Ya Rabbi, bu ümmetin cehenneme girerse ben üzülürüm ya Rabbi. O Muhammed Mustafa üzülür ya Rabbi, eğer beni cehenneme atarsan, eğer beni azap edersen, bana azap eder cehennemde yakarsan ya Rabbi, o Muhammed Mustafa üzülür. Ama sen de diyorsun ki velesevfe yu'tike rabbuke feterza. Ey Habibi Edibi Mustafa'm, sana o kadar vereceğim ki üzülmeyeceksin. Razı oluncaya kadar vereceğim sana buyuruyorsun. Eğer ya Rabbi beni cehenneme atarsan, bana azap edersen, o Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam üzülür ya Rabbi. Sen de onun üzülmesini istemiyorsun ve onu üzmeyeceğini söz veriyorsun. Ne olur ya Rabbi beni cennetine koy ki o Muhammed Mustafa üzülmesin. Beni cehenneme atma ki o Muhammed Mustafa üzülmesin. Beni azap, bana azap etme ki o Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam kederlenmesin ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin manası bu cemaat-i Müslümin. İşi iyi anlamak lazım. Salavatın Resulullah'a bir şey yok. Bizim ona salat etmemize ihtiyacı yok Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş peygamber. Alemlere rahmet. Böyle bir peygamber. Öyleyse e bizim salatımıza ihtiyacı yok. Ama bizim ona salat etmemize ihtiyacımız var. Bizim ona dua etmemize ihtiyacımız var.
Onun için işte Allah'ımıza yalvarmış oluyoruz. Ya Rabbi beni affeyle ki o Muhammed Mustafa üzülmesin. O bana çünkü çok düşkün olduğunu yine sen söylüyorsun Ya Rabbi. Öyleyse bana azap etme. Beni affeyle Ya Rabbi. Demek, demek istemiş oluyoruz. Allahümme salli ala Muhammed demekle beraber. Cemaat-i Müslümin. Allah salavatı çok yapmayı nasip eylesin. Yaptığımız salavatları kabul buyursun. Şu kadar bir müjde var ki hiçbir salavat kabule şayan değildir denilemez. Hepsi kabuldür. Ta ki bir insan riya için salavat getirse dahi o da kabuldür. Riya için yapılan hiçbir amel kabul değil. Namaz kılsan riya için yarın ahirette yüzüne atılır. Oruç tutsan, nafaka versen, ne bileyim hayır hasenat yapsan yüzüne atılır ahirette. Hiç geçersizdir riya için yapılan. Allah için olacak, ihlasla olacak. Ama bir insan riya için salavat getirirse dahi kabuldür. Riya için salavat getirirse dahi, riya için getirirse bile o salavatı yine kabuldür. Çünkü Muhammed Mustafa'ya ne yapmış oluyorsun? Dua etmiş oluyorsun. Böyle bir şey. Onun için ağzımızı salavatlarla yaş etmek lazım. Bak bitiyor. Şaban-ı Şerif bitiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Şaban-ı Şehri, Şaban benim ayımdır buyurmuş olduğu bu ay gidiyor, bitiyor. Bak bir şey kalmadı. Berat gecesini inşallah ihya etmeye gayret edeceğiz. Cumartesiyi pazara bağlayan gece. Berat gecesi. Tam on beşi. Öyle hikmetler var, öyle marifetler var, öyle güzellikler var, öyle ibadet ve zikirlerin sevapları var ki o gecede. İnşallah anlatmaya çalışacağız. İnşallah beklerim sizi yatsı namazından sonra. Yatsı namazından önce de Fatih Hoca kardeşimiz de burada yine Yasin-i Şerif okur, Mevlid-i Şerif okur. Artık bir şeyler yine dinlersiniz. Ama sohbet yatsıdan sonra olacak inşallah Rahman. Hepinizi beklerim. Onun için cemaat-i Müslümin, neredeyiz, hangi konumdayız, ne işteyiz? Başta bizim ezan mı okunuyor yoksa değil. Ha bizim ezan derken bir adam öyle yapmış ya. Hoca bir yerden ezan duyuyor. Bizim ezan mı diyor şimdi arkadaşlarına. Ondan sonra yok yok diyorlar. Karşı köyün ezanı. Ha diyor. Biraz sonra bir daha bir ezan duyuyor. Bizim ezan mı diyor. Yok yok diyor. Başka öteki köyün. Ha tamam diyor. Biraz sonra bir daha bir ezan duyuyor. Bizim ezan. He bizim ezan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi. Sanki o ezan ezan da bu ezan bu ezan değil yani. Mübarek adam. Bu da şimdi yani bırakayım mı sohbeti bırakayım mı diye bizim ezan mı dedim ha, yoksa bizim ezan. Hepsi bizim ezan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Onun için çok gayret edelim. Kendimizi affettirmenin çarelerine bakalım. Bak Berat gecesi. İnşallah okutturacağım size Berat gecesi. Allahümme in kunte ketebte ismi şakiyen fi divanil eşkiya femhuhu ve ektubni fi divani suada ve in kunte ketebte ismi sa'iden fesbutu fe inneke kulte fi kitabikel kerim yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ve indehu ummul kitab. Birçoğunuz okuyamazsınız. Arapça versem size kağıdını yine okuyamazsınız. Hep beraber okutacağım size inşallah. O gece okunacak. Ya Rabbi, eğer beni şakî yazdıysan Ya Rabbi, ne olur Ya Rabbi onu sil Ya Rabbi, onu boz Ya Rabbi, beni saitlerden yaz Ya Rabbi. Eğer beni sait olarak yazdıysan onu sabit kıl Ya Rabbi. Çünkü sen ayetin kerimende öyle buyuruyorsun Ya Rabbi. Kimilerinin yazgısını siler, kimilerinin yazgısını sabit kılarsın Ya Rabbi. Beni sait olarak, iyi kul olarak defterine geçir Ya Rabbi. Ne olur Ya Rabbi. Bak o dua. Çok kıymetli bir dua. Yapılması gereken dua. Ama sohbete gelmezsen, gece ihya etmek için camiye gelip koşmazsan, cemaat-i Müslümin ihvan edin. Bak ben size bir şey diyeyim. Nerede olursanız olun, hoca efendileri teşvik edin. Hoca efendiler sadece Kur'an-ı Kerim okuyarak ne yapmasınlar? Bu geceyi ihya ettik yapmasınlar böyle. Tamam, ihya edilmiş olur Kur'an-ı Kerim okumakla. Ama cemaat-i Müslümin ihvan edin. Kur'an'ın manası bilinmezse, hükümleri anlatılmazsa, o gecenin o gecenin fazileti, o gecenin ihya edilmesi gereken ibadetleri, zikirleri bildirilmezse tam ihya olmaz yani. Bunu anlatamıyoruz. Hoca efendi ne oldu? Sen bize bir Yasin oku, tamam. Adam öyle yapıyor yani. Bir Yasin-i Şerif tamam. Amenna ve saddakna Yasin-i Şerif. Ben her gece okuyorum. Allah'ın izniyle her gece okuyorum teheccüde biiznillah. Teşvik olsun diye söylüyorum. Teheccüd namazını Yasin-i Şerif'le kılıyorum. Ben de okuyorum. Ama bir Yasin okumakla olur mu cemaat-i Müslümin? Bir Yasin okuduk, tamam bitti. Oldu mu şimdi? Kur'an ne söylüyor? Neyi bize emrediyor? Neyi bizden yasaklıyor? Neyi bize teşvik ediyor? Nedir haram? Nedir helal? Komşuma nasıl davranacağım? Aileme nasıl davranacağım? Devletime karşı vazifelerim ne? Milletime karşı vazifelerim ne? Ticaret nasıl yapacağım? Vekil oldum, na, na, nasıl uygulayacağım? Kefil oldum, şahitlik edeceğim. Yalancı şahitlik edebilir miyim? Yalancı şahitlik. Yalan söyleyebilir miyim? Yalan söylemenin caiz olduğu yerler de var. Hanıma karşı yalan söyleyebilir misiniz? Hoca fetva verdi bize. Söyleyebilirsiniz.
Dünya yıkılacaksa eve gittiniz, bir şey al dedi size, alamadınız, unuttunuz. Dünya yıkılacaksa yalan konuşabilirsiniz. Hep de zaten dünyalar yıkıyorlar yani. Bir söylediklerini, ısmarladıklarını bir alma bakalım hadi. kırk yıl alırsın, bir, bir sefer bir unut bakalım. Ne yapıyorlar seni? Öyleyse hanım aldım da markette unuttum, gidip alayım dersin. Abi yalan ama buna müsaade var işte. Savaşta hile var, yalan var. Birkaç yerde böyle canını kurtarmak için yalan konuşabilirsin. Bunun dışında yalan konuşamazsın. Resulullah Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Ya Resulallah, mümin zina eder mi? Etmemelidir ama edebilir, düşebilir. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, mümin içki içebilir mi? İçmemelidir ama içebilir, düşebilir, ümmetim yapabilir. Ya Resulallah, ümmetin şunu yapabilir mi, bunu yapabilir mi? Yapmamalıdır ama düşebilir ümmetim. Ya Resulallah, ümmetin yalan konuşabilir mi? Yalan konuşamaz. Gördün mü? Zina edebilir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yalan konuşamaz. Bir mümin yalan konuşamaz. Cemaat-i Müslüman ihvan edin. Bu kadar önemli. E sohbete gelmesen nereden duyacaksın abileri? Berat gecesinde gelme, Kandil gecesinde gelme, Cuma'ya gelme. Sizi tenzih ederim. Ama Cemaat-i Müslüman ihvan edin. Şimdi Berat gecesi e, ayın on üçü, on dördü, on beşi Eyyam-ı Biz denilen her ay var bu. Her ay var. Bunların on üçü, ayın on üçü, on dördü, on beşi Eyyam-ı Biz en parlakın, ayın en parlak olduğu gece, geceler, gündüzler. Bunların e, oruç tutulması noktasında binlerce gün ibadet sevabı var. Binlerce gün. Anlatamıyoruz. Anlatamıyoruz. Niye anlatamıyoruz? Ya mübalağa ediyorsunuz ya. Olur mu öyle şey ya? Nereden buldunuz ya? Diyorsunuz. Diyorlar. Peki o zaman yap bakalım. Kaç kişi yapıyor? sekiz milyar insan var. Kaç tanesi yapıyor? Onu geçtik. Bir buçuk milyar mı Müslüman var? Hadi olsun. iki, iki milyar olsun. iki milyar insanın, Müslümanın içerisinde kaç tanesi Berat gecesinde oruç tutuyor? Berat gününde veyahut da ne bileyim şu günde şu zikir var, şu günde şu ibadet var biliyor. Adam Şaban-ı Şerif gelmiş, geçmiş biliyor mu? Bilmiyor. Recep-i Şerif gelmiş, geçmiş. Ramazan geliyor, hazırlanmalıyım biliyor mu? Hani kaç tane? Kaç tanesi Cuma'ya geliyor? Ha şimdi arabalar duruyor mu? Şöyle bir kamera koyun bakalım şu sokaklara. Arabalar duruyor mu? Hastaneler, postaneler, bilmem neler duruyor mu? Ya cemaat-i Müslüman, üç beş işte fakir sizler, bizler birbirimizi ağırlıyoruz yani. Bu kadar. Öyleyse Allah bunları yapana çok vereceğim diyor Allah. Çünkü müşterisi az olunca ne olur? Pahalı olur.
Bir şeyin kıt olması zamanında bir madde ne oluyor? Pahalı oluyor değil mi? Kıt bu. Bu zikri yapan kıt. Öyleyse Allah çok vereceğim diyor. Onun için Eyyam biz yani bugün tutulacaktı, yarın tutulacak ve öbür gün tutulacak. E, tutulursa çok iyi, güzel olur. İnşallah Berat Gecesi'nde bunları da anlatmaya gayret edeceğiz. Bizden de bir yardım talep ediyorlar. E, çarşambada yapılan bir Kur'an kursuyla alakalı yapacağınız yardımları Allah kabul eylesin. El Fatiha.